Şimdi Rebecca bizi teşvik edici bir olay anlatacak.
Evet, biliyorsunuz ki ben son yedi haftadır Almanya'daydım. Ee, aslında anneannemlerin yanındaydım, orada çalışıyordum. Ama son hafta e, başka bir şehire gittim bir arkadaşımın yanına çünkü o evlenecekti. Ee, ve ben bir hafta önceden gittim ve sonra o hafta içinde onun şimdi eşinin ablası e, bir şeyde çalışıyordu. Ee, böyle fast food arabaları oluyor ya, böyle bir yer, bir yerde stand gibi bir şey kuruyorlar. Öyle bir yerde çalışıyordu. Ve sonra bir akşam tam çıkışta eşi de onu almaya gelmiş. Ee, bir şekilde kaymış ve o kızgın yağın içine düşmüş. Hem iki kolu, sırtı yani tamamen ve iki bacağı da yandı. Yani vücudunun yüzde kırkı yandı. Ee, ve sonra e, direkt zaten komadaydı. E, has, yani eşi orada olmasaydı büyük ihtimalle yani ölecekti ama o, onu almaya geldiği için onu götürebildi hemen. Ee, ve dediğim gibi işte komadaydı bir süre, sonra uyandı ve sürekli yani on saatlik ameliyatlar falan oldu. Sürekli ameliyat oldu yani her gün her gün. Ee, ve çok acı çekiyordu tabii ki de. Ee, ve mesela e, o olduğu anda e, eşinin o yanına geldiği zaman da kadın çığlıklar atıyordu, bağırıyordu. Ve sonra ama kadın demiş ki e, Tanrım benim sana ihtiyacım var, şu anda benim yanımda olmana ihtiyacım var demiş. Ve onu söylediği an e, gülümsemeye başlamış ve hiç bağırmamış. Ve hani o anda eşiyle konuşamıyormuş, sadece hani susmuş bir anda. Ve sonra işte komadan uyandıktan sonra da yine acı çektiği zaman e, dua etmeye başlıyormuş. Tanrım lütfen yanımda ol, sana ihtiyacım var diye. Ve onu dua ettiği zaman gerçekten yani bunu eşi kendisi anlattı. Birden böyle gülümsemeye başlamış ve ona sorduğunda ne oldu diye melekler şarkı söylüyor demiş. Sen duymuyor musun demiş. Yani o her böyle çok acı çektiği zaman meleklerin şarkı söylediğini duymuş. Şey diyormuş işte bazen şimdi çok böyle güçlü sesli birisi söylüyor. Şimdi böyle hani e, tatlı tatlı birileri söylüyor falan. Yani gerçekten melekleri duymuş. E, ve o yani onun acısını hafifletmişler. Ve hani gülümseyebilmiş öyle bir durumdayken bile. E, ve aynı zamanda sonra kendisi Facebook'a bir e, video koydu. Kendisini çekmedi ama sadece konuşuyordu. E, zaten böyle çok güçsüz gibi yani sesi falan. Ama diyordu işte bunu anlatıyordu insanlara. E, ve diyordu ki yani e, gerçekten ben Tanrı'nın şu anda yanımda olduğunu biliyorum ve bunu hissediyorum ve eğer yani Tanrı'ya sormayın neden böyle bir şey oldu diye. Çünkü eğer bu olan şey yüzünden tek bir insan bile iman ederse bu, bu acıların hepsi buna değer demişti. Ve e, bu olay olduğundan beri onun sayesinde altı kişi iman etti Almanya'da. Yani, yani o hani bu olay sayesinde altı kişi iman etti ve bu onun isteğiydi ve bu yüzden de kendini çok daha iyi hissediyor.
Em, ve yani hem onun için dua etmenizi istiyorum. Ee, em, ve şey yani adı e, Ines. Yani onun için dua edebilirseniz çok iyi olur. Çünkü dört tane de çocuğu var. Em, onlar da tam ne olduğunu falan anlayamam, e, anlayamıyorlar. Em, ama yani sürekli enfeksiyon falan da kapıyor yine. Hayati tehlikesi de olabilir hala. Em, ama işte onun bu yaptığı şey o kadar teşvik edici ki yani o kadar acı çekerken yine de bunu Tanrı'nın yüceliği için e, kullanması ve bunu e, yani ben bunu seve seve çekerim demesi falan gerçekten beni çok teşvik etti ve o yüzden size bunu anlatmak istedim. Ve bazen mesela diyoruz hani e, ülkede niye bu kadar kötü şey oluyor veya dünyada niye bu kadar çok kötü şey oluyor? Ama kim bilir o, bu olanlar sayesinde de ki- yani kaç insan Tanrı'yla tanıştı. Buraya gelen insanlar mesela Tanrı'yla tanıştılar. Yani Tanrı her, her şeyi kullanıyor. Sadece bunun için sizi teşvik etmek istedim.
Okay. Hı hı. Hemen Ines için dua edelim. O iyileşsin.